Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli. <clears throat> Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed. Sallu ala şefii zunubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed. Allahümme inni e'udhu bike min hemezati'ş-şeyatin ve e'udhu bike rabbi en yahdurun. Hassantukum bil hayyil kayyumillezî la yemutu ebeda ve defa'tu ankumus su'e bila havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin ve elhikna bis salihin. Esselamu aleyküm cemiyan ve rahmetullah ve berekatüh. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Meclisimizi mamur eylediniz. Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Bizleri tekrardan yeni bir ilim halkasında toplanmayı, buluşmayı nasip etti. Allahu Teala Hazretleri bizleri en iyi şekilde bu ilim meclislerinden istifade etmeyi nasip eylesin. Geçen dersimizde <clears throat> Tahavi akaidinden <clears throat> her facir olsun, takva olsun, her imamın arkasında namaz kılarız demiştik. Ve orada yine ikinci bir konu olarak cenaze namazı hususunda kalmıştık. Yani biz her facirin, her takva ehlinin cenaze namazını da kılarız. Ama tabii ki burada iman şartı olmalıdır. Yani sözleriyle herhangi bir şekilde küfre düşecek kelamları, Allah'ı ve Resulünü inkar edecek sözleri bulunmaması. Bulunsa bile bu sözlerden dönmüş olması gerekir. Yoksa küfrünü gerektiren sözler söyleyen bir kişinin cenaze namazı kılınmaz. Biliyorsunuz millet üçtür. Yani gerçi millet ikidir. Küfür ve iman. Müslim, gayrimüslim. Şimdi bu gayrimüslim de iki fırkaya ayrılıyor biliyorsunuz. Kafir, münafık.
Kafir, küfrünü ishar eden, açıktan söyleyen, yani inanmadığını, iman etmediğini açık bir şekilde söylüyor. Münafık, sözleriyle iman ettiğini söylüyor, ancak kalbiyle iman etmiyor. Ya da sözleriyle söylüyor ama bir diğer sözlerinde de inkar var. Ben Müslümanım diyor, İslam'ın asılları olan bir şeyi inkar ediyor. Ben Müslümanım diyor, işte bu zamanda canım örtünmek mi olurmuş diyor. O eskidendi, şimdi örtünmek yok. Örtünme diye bir şey yok gibi bu yollu sözler söyleyen bir kişi Müslüman değildir. Niçin? Çünkü Allah'ın kati emri, ayet-i kerime ile farz olan emrini inkar etmiş olur bu kişi. Ve bunu inkar etmesiyle beraber iman dairesinden çıkmış olur. Açık bir şekilde biz böyle küfrünü ishar eden bir kimsenin arkasında namaz, öldükten sonra namazını kılamayız. Hocam benim böyle tanıdıklarım var, ne yapmalıyım? Cenaze namazına gitmeyeceksiniz. Niçin? Niçin git? Çünkü bakın, kafirin kafir olduğuna inanmak da farzdır. Bir insan kafirin küfrüne inanmazsa imanını kaybeder. Yani kafiri kafir bilmek de farzdır. Bu önemlidir. Yoksa insan neye göre iş tutacak? Ondan bir şey olmaz, bundan bir şey olmaz. Ya işte ama cenaze imamı kıldırıyor bunun namazını. Kıldırabilir. Biz de şimdi şu anda memleketimizde cenaze namazı bir dini vecibe olmuyor ki artık. Bir adet haline gelmiş. Bir adet haline gelmiş. Yani adam, misal veriyorum, komünist de olsa hiçbir şey demeseler o adamı da camiden cenazesini kaldırırlar. Yahu bu adam komünist. Allah aşkına. Yani isim vereyim ki daha o şey açığa çıksın yani. Olayı anlayalım. Levent Kırca. Bu adam ne? Komünist bir adam. Ya bu adamın cenaze namazı kılınır mı? Komünist bu adam. Allah'ı inkar etmiş, peygamberi inkar etmiş. Öyle değil mi? Şimdi bu kıstas, İslam kıstası var bizim elimizde. İslam'ın hükümleri var. Bir terazi var elimizde. Şimdi biz bu teraziye uymalıyız.
Teraziye uymalıyız. Hüküm bu şekildedir. Kim ne derse desin. Bu işte hatır da olmaz. Ya işte gitmezsem kırılırlar, darılırlar, üzülürler. İşte akrabamdır. Olabilir. Bakın Abdullah Übeyye İbni Selül kendisi münafıkların reisiydi. Öldü. Oğlunu da Resulullah çok seviyordu. Müslüman oğlu da halis Müslüman. Geldi Resulullah'a, dedi ki ya Resulallah, babam öldü, cenaze namazını kılar mısın? Şimdi Resulullah Aleyhisselatu Vesselam babasının cenaze namazını kılmaktan yana değildi. Ama oğlu hatır şinas olduğu için oğlunun hatırını kırmadı. Cenaze namazını kılmak üzere musallaya gitti. Resulullah Abdullah Übeyye İbni Selül'ün cenazesinin önüne durdu. O esnada hemen Hazreti Ömer Efendimiz geldi. Resulullah Aleyhisselatu Vesselam'ın kıble ile musalla arasına durdu. Resulullah'ın arasına geçti, karşısına. Dedi ki ya Resulallah, bunun cenaze namazını kılamazsın dedi. Bu münafıktır. Falanca vakitte şöyle söyledi, filanca vakitte şöyle söyledi, filanca vakitte şöyle söyledi. Bakın Hazreti Ömer Efendimiz Allah Resulüne Abdullah Übeyye İbni Selül'ün münafık yani küfrü mucip olan sözlerini söyledi. Resulullah Aleyhisselam duraksadı o anda. Hemen Cebrail Aleyhisselam ayeti kerime indirdi. Ayeti kerimede münafıkların namazını kılamazsın dedi Allahu Teala ve onlar için istiğfar da edemezsin diye bu şekilde ayeti kerimeyi açık bir şekilde beyan etti. <clears throat> Ve bakın aynı zamanda bir insan vefat eden bir kişinin münafıklığını ya da imanını ya da küfrünü bilmiyorsa, tanımadığı bir cenaze ise ne yapmalıdır? Cenaze namazı kılınır o zaman. Yani biz onun Müslüman olduğuna itikad eder, inanırız. Onun o şekilde cenazesini kılarız. Tanımadığımız bir cenaze ise. Cenazede şahitlik önemlidir. Bakın şehadet önemlidir. Tanımıyorsanız mümin ve muvahhid olduğuna kişinin şahit etmek doğru değildir. İmam soruyor ya hani işte bu kimsenin mümin, muvahhid bir kişi olduğuna ya da kadınsa mümine ve muvahhide bir kişi olduğuna şehadet eder misiniz diye sorduğunda kişi meyyit hakkında bir bilgisi yoksa Allah bilir diyecek. İçinden Allah, tabi bağırarak demesin, öyle de fitne olur.
Allah bilir diyecek içinden. İyi biliriz diye şahitlikte bulunmak doğru değildir. Çünkü insan şahitliğinden soracak Allah. Allah diyecek kıyamet gününde kulum, sen bu kulu tanıyor muydun? Tanımıyordun. Niye şahitlikte bulundun? Bu da bir mesuliyettir. Bu da bir mesuliyettir. Onun için biz tanımadığımız bir kişi olduğu zaman cenaze namazına katılırız. Ama açıktan küfrü mucip bir sözü varsa, efendim mesela deizm, şu anda deistler var. Deist olan bir kişi mümin değildir, kafirdir. Kafirdir. Niçin? Adam namaz yok diyor. İslam'ın temel direği olan namaz yoktur diyor. Efendim oruç Ramazan'da değildir diyor, başka bir şey söylüyor. Bu kişi mümin değildir. İslam'ın temellerini inkar ediyor. Kati emri. Sen nasıl namaz değildir? Resulullah'ın kıldığı neydi? Sen kimsin? Kendi kafana göre bir din çıkarıyorsun. Deizm budur. Kafasına göre deist olan kişiler İslam'ın kati emirlerini inkar eden kim olursa olsun kafirdir. Cenaze namazı kılınmaz. İtikadi bozuklukları olur. Bu itikadi bozuklukları küfre çekmez. Kafir olacak derecede değildir. O zaman bidat ehlidir. Cenaze namazı kılınır. Ama kati olarak söylediği sözlerle, efendim hal ve hareketleri, tavırlarıyla, yani hal ve hareket demeyelim şimdi o zaman başka şeye, söylediği sözlerle eğer küfür icap eden sözler söylediyse, bu kişi açıktan küfrünü ilan etmişse biz o kimsenin cenaze namazını kılmayız. Yani ehli sünnet alimleri bu doğrultudadır, bu itikattadır, bu akidededir. Bakın Hazreti Ömer radıyallahu anh, Hazreti Huzeyfe'nin radıyallahu anh kılmadığı, bulunmadığı cenaze namazında bulunmuyordu. Niçin? Çünkü Allah Resulü aleyhissalatu vesselam Tebük gazvesinde münafıkları kendisine bildirdi. Bakın, münafıkları kendisine bildirdi. Rivayete göre Allah Resulü aleyhisselam 360 tane münafığın ismini bizatihi Huzeyfe bin Yaman radıyallahu anha verdi. Huzeyfe bin Yaman Resulullah'ın sırdaşıydı. Sır arkadaşlarından bir tanesiydi.
Hazreti Ömer Efendimiz Hazreti Huzeyfe'ye bakaraktan cenaze namazına o gitmiyorsa, katılmıyorsa ha diyor ki demek ki bu kişi münafıktı, ben onun cenaze namazına katılmam diyordu Hazreti Ömer radıyallahu anh. Onun için Allahu Teala Hazretleri peygamberini bile münafıkların namazını kılmaktan nehyetmiştir. Onlar için istiğfar edilmez. Onlar için istiğfar edilmez. Ama herhangi bir şekilde küfrü mucip sözleri yoksa dediğimiz gibi biz onların cenaze namazını kılarız. Kabirine gider ziyaret ederiz. Onlar için istiğfar eder, Yasin-i Şerif okur. Bu şekilde sadakalarla, efendim hayır ve hasenatlarla onlara yardımda bulunuruz. Yani hayır ve hasenat da bakın şeydir, mümin olan kimseye fayda verir. Kafir olan kişiye fayda vermez. Bazı alimler azabının hafifletileceği yönde beyan bulunmuşlardır. Onların delilleri de şu şekildedir. Yani yapılan hayır kafir bile olsa azabını hafifletir. Onların delilleri şudur. Biliyorsunuz Ebu Leheb kendisi hakkında ayet indi. Kafir olduğuna dair ve o şekilde öldü. Rüyada Ebu Leheb görüldü. Dediler ki Allah sana nasıl muamele etti? Dedi azap olunuyorum. Ancak pazartesi günleri baş parmağımın ucuna çok az bir su Allahu Teala veriyor. Baş parmağımı emiyorum. Bir damla da olsa o su bana azabımı hafifletiyor. O şekilde Allah'ın bana baş parmağıma su koymasındaki, vermesindeki sebepse Resulullah Aleyhisselatü Vesselam doğduğu gün sevindi, memnun oldu. Kendisine haberi getiren Süveybibe, Hazreti Süveybibe Resulullah Efendimizin süt annesidir. Aynı zamanda Hazreti Hamza radıyallahu anh'ın da süt annesidir. Yani Resulullah Efendimiz amcasıyla şeydir, süt kardeştir. Aynı zamanda. O haberi verince Ebu Leheb sevindi. Yeğenim oldu dedi. Sen de bana bu haberi verdin, seni azat ettim dedi. O haberi, o müjdeli haberi onu müjde olarak algıladı ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın doğumuna sevinip onu azat ettiği için Allah ona o günde, Resulullah'ın doğduğu pazartesi gününde her pazartesi ona bu şekilde azabını Yani o yangınına bu şekilde bir damla suyla ne yapıyor? Şey yapıyor. Lütuftur yani. Bu da Allah'ın bir şeyidir yani. Azabı hafiflemiş oluyor. <clears throat> Ancak bu istisnai bir durumdur. Genel itibarla bizim bu konuda akidevi olarak inanmamız gereken şey efendim kafirin yapmış olduğu iyilikler, hayır ve hasenatlar dünyada kendisine mükafat olarak verilir. Ahirette kendisine bir mükafat verilmez. Efendim azabına da kendisi için Fatiha hediye edilmez. Arkasından hayır ve hasenat yapılsa kendisine menfaat ve fayda vermez. Ancak mümin olması gerekir. Allahu Teala ayeti kerimede fa'lem ennehu la ilahe illallahu festagfir li zembik. Bil ki Allah'tan başka ilah yoktur. Allah Resulüne buyuruyor Rabbimiz. Günahların için, yani hataların, zelle diyelim, zellelerin için istiğfar et. Müminler ve müminatlar için istiğfarda bulun. Bakın burada Resulullah Efendimiz'e Allahu Teala kendin için erkek olan mümin ve kadın olan mümineler için istiğfar et diyor. Bu üç sınıfın, yani bu iki sınıfın haricine istiğfar etmek doğru değildir. Ehli sünnet itikadı bu şekildedir. Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah aleyhissalatu vesselamın şöyle buyurduğunu rivayet ediyor hadisi şerifte: İzâ salleytum alel meyyiti fahlasu lehu dua. Meyyit için namaz kıldığınız zaman onun için dua ediniz. Halisane bir şekilde dua ediniz. Yani onun için istiğfar ediniz. Yasin-i Şerifler okuyunuz. Efendime söyleyeyim, dilediğiniz vaktiniz nispetinde sureler okuyarak onlara hediye ediniz sevabını. Yani burada Yasin-i Şerif'in okunması güzeldir. Kabir sahibine, yani efendim kabrini ziyarete gittiğiniz kişinin kabri başında Yasin-i Şerif okunması, Mülk Suresi okunması. Ben bunları bilmiyorum, ezberimde yok. Ne tavsiye edersiniz? 11 İhlas. 11 İhlas hadisi şerifte geçiyor. Kim 11 İhlas'ı bir kabirden geçerken kabristana okusa, hediye etse, orada bulunan meyyitlerin adedince kendisine sevap verilir. Orada bulunan meyyitlerin sayısınca, ölen kişilerin adedince kendisine sevap verilir. Ayrıca <clears throat> okunan o Ayetlerin sevabını da kabir sahibine hediye etmek çok faydalıdır, müfittir. Bazıları işte Kur'an-ı Kerim okumanın fayda vermediğini söylüyorlar. Bu sözler doğru değildir. Ehli sünnet akidesi olarak ölünün arkasından yapılan her türlü hayır ölüye ulaşır. Kur'an-ı Kerim okumak da bir sevaptır. Allah Resulü Aleyhisselam Buhari hadisinde buyuruyor ki, Kur'an-ı Kerim'in her bir harfine karşılık olarak 10 sevap vardır. Her bir harf. Elif, la, mim. La akulu elif, la, mim harfun. Bel akul elif harfun ve lamu harfun vel mimi harfun. Yani elif, lam, mim 3 harftir diyor Resulullah. Yani bu 30 sevap demektir. Her harfine 10 sevap. Şimdi Resulullah Aleyhisselam sahih olan hadis-i şerifte Kur'an'ın her harfine 10 sevap verilir dediğine, buyurduğuna binaen burada bir okunan surelerde bir sevap hasıl oluyor mu? Elbette ki oluyor. Burada hasıl olan sevabı meyyite hediye etmek fayda verir mi? Verir. Ortada ne var? Bir fayda şey var, sevap var. Ortada bir sevap var. Onun için bu şekilde işte fayda vermez. Şu ayeti okuyorlar bir de. لِيُنْذِرَ مَنْ كَانَ حَيًّا وَيَحِقَّ الْقَوْلُ عَلَى الْكَافِرِينَ diyor. Yani dirileri korkutman için, işte dirileri vaaz nasihat vermen için bu Kur'an'ı şey yaptık. Diyor ki bu Kur'an diriye fayda verir diyor. Bu ayeti okuyor. Tamam, diriye nasıl fayda verir? Ölüye nasıl fayda vermez? Ölüye iman yönünden fayda vermez. Adam, misal veriyorum, kafir olarak öldü. Git onun kabrinin başına Kur'an'ı anlat ona. Fayda verir mi? Vermez. Bu şekilde iman cihetinden fayda vermez. Ama sevap cihetinden fayda verir. İman, kafir olarak ölen kişinin başında istediğiniz kadar Kur'an'ı işte teklif edin ona. Deyin ki işte şuna iman et, buna iman et. Bir fayda verir mi? Vermez. Bitmiş onun artık. İman etme şeyi yok. Bitmiş. Şimdi burada tamam, bu yönden fayda vermez ama sevap yönünden mümine fayda verir. Onun için Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini doğru anlamak lazım. İnsan kendi kafasına göre Kur'an'ı tefsir etmeye kalkarsa Allah muhafaza imanını kaybeder. Hadis-i şerifte açık bir şekilde Resulullah Efendimiz bunu beyan ediyor. Men fesseral Kur'ane bi ra'yihi fekat kefara buyuruyor. Kim Kur'an-ı Kerim'i kendi görüşüne göre tefsir ederse kafir oldu diyor Resulullah. Kafir oldu. Şimdi yani nasıl kafir oluyor? Küfür derecesine, işte bu deizm dediğimiz, deizm belası, deistler kafir olmuyorlar mı? Diyor ki bana göre diyor salahtan kasıt duadır diyor, namaz değildir. Namaz diye bir şey yoktur diyor. Bunu söyleyen deist kafir oluyor. Niye? Çünkü hadis-i şeriflerde, ayet-i kerimelerde açık bir şekilde vescüdü verkeû me'arrâki'in, secde eden, rükû edenlerle rükû et, secde et diyor. Ondan sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam benden gördüğünüz şekilde namaz kılınız diyor. Va'bud rabbeke hatta ye'tiyekel yakin. Sana yakin olan ölüm gelene kadar Rabbine ibadet et diyor ayeti kerimeler. Ama bunlar ne yapıyorlar? Kendi görüşlerine göre Kur'an'ı tefsir ediyorlar. Bu sefer kafir oluyorlar. Onun için kıymetli Müslümanlar, Kur'an'ın tefsirini herkesten dinlemeyin. Bakın harici fırkası bugün bunlar şu anda söylemiyorlar. Kendilerini selefi olarak tanıtıyorlar. Ama bunlar selefi değiller. Selefi salihin dediğimiz gerçek selefi büyükleri Hasan-ı Basri'dir. Efendime söyleyeyim Sırrı Sakati'dir. Davud-u Tayyi'dir. Şah-ı Nakşibentler, efendim Abdülkadir Geylaniler, efendime söyleyeyim ondan önce İmam-ı Ebu Hanifeler, İmam-ı Ahmet bin Hanbeller. Anlatabiliyor muyum? Selefi salihin dediğimiz büyükler bunlardır. Bunların akidesi günümüzün selefi dediği akideye uymuyor. Nasıl selefi oluyorlar? Hayır. Bunlar selefi değiller. Bunlar hariciler. Harici fırkası müminleri neyle meşhurdur? Harici fırkası müminleri kafir etmekle, tekfir etmekle meşhurdur. Mümine kafir derler. Bunlar ilk biliyorsunuz Hazreti Ali Efendimizin zamanında şey yapmıştır. Hilafeti döneminde çıkmıştır. Onlar Hazreti Ali Efendimiz'e ayet okuyarak yüzlerine karşı kafir olduğunu söylemişlerdir. Hazreti Ali Efendimiz kimdir? Hazreti Ali Efendimiz, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam dünyadayken aşere-i mübeşşere, yani cennetle müjdelenen 10 sahabiden biridir. Allah Resulü Aleyhisselam'ın cennetle müjdelediği 10 sahabiden birine kafir diyorlar. Bunlar bu kadar ahmak, bu kadar akılsız insanlar.
Bir de ayet okuyorlar. İbn Abbas radıyallahu anhumayı onlara münazaraya gönderiyor. Hazreti Ali Efendimiz kerramallahu veche ona diyor ki ya İbn Abbas, onlarla ayetle mücadele etme. Niye? Çünkü ayetleri eğiyorlar, büküyorlar, istedikleri şekilde kendi lehlerine çevirerek bozuk tefsir yaparaktan bir takım şey yapıyorlar, sözler söylüyorlar. Direkt bunlarla hadislerle mücadele et. Çünkü hadisler bunları ne yapıyor? Ellerini kollarını bağlıyor. Bir şey yapamıyorlar. Hadisi şerifle ayeti takviye ettiğiniz zaman ne oluyor? Bunların işleri bitiyor. Onun için dikkat ederseniz günümüzün selefi geçinen, selefi kendilerine selefi denilen harici taifesi hadis-i şeriflerden çok ayet-i kerimelerle şey yaparlar. Konuşurlar. Ayet-i kerimeleri söylerler. Bu şekilde insanların kafir olduğunu iddia ederler. Bu bozuk bir iddiadır. Kim bu şekilde bir mümine, bir Müslümana kafir derse kafir olur. Ve bunlarla yumuşak bir şekilde münasebet kurmayın. Size işte oy kullanana kafir diyor. Defol git. Defol git açık bir şekilde. Sen bana kafir diyorsun. Yani biz bu kişiye yumuşak davranamayız kıymetli Müslümanlar. Ne münasebet ya, ben Müslümanım, ben senin indinde kafirsem defol git benim yanımdan. Benim yanıma uğrama. Bana bir kişi o şekilde mahallede vardı birisi. Dedim sen şimdi oy kullanana şey mi diyorsun dedim, kafir mi diyorsun? Evet dedi, kafirdir. Bundan sonra dedim benim selamımı, ben sana selam vermeyeceğim. Benimle hiçbir şekilde bir alakan yok. Bundan sonra benimle hiçbir şekilde ne ismen ne cismen hiçbir şekilde bir arada bulunmamıza seninle imkan yok. Kaybol dedim, uzaklaş. Kaybol, uzaklaş. Bunlara bu muamele yapmak. Çünkü niye? Bunlara yüz verdikçe zannediyorlar ki kendileri haklılar, şeyler. Ehli batıla biz nasıl şey yaparız? Bize şimdi düşünün kıymetli Müslümanlar, bize bir insan abay ecdadımıza kötü bir söz söylese ne deriz ona? Öyle değil mi? Bakın bu inanın ecdadımıza söz söylemekten, büyüklerimize küfür etmekten daha büyük şeydir bu. Bir Müslümanı, yani bizi küfürle itham etmesi. Küfürle itham etmesi. Onun için hiç şey yapmayın. Yani bunlarla hiçbir şekilde bizim işimiz, şeyimiz olamaz. Mesaimiz olamaz. Defedin başınızdan. Gidiyorlar 3-5 tane itikadı, akidesi bozuk insanları dinliyorlar. Ondan sonra geliyorlar hocalık yapıyorlar. Ne ayet bilirler ne hadis bilirler. Fesadı bu şekilde insanlar arasında yayıyorlar. <clears throat> Rabbim inşallah bizleri ehli sünnet itikadından, akidesinden ayırmasın. Yani Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şu ayeti kerimeyi çok okurdu. Ali Haydar Efendi Kuddise Sürruhu Mahmud Efendi Hazretlerinin üstadı da Mahmud Efendi Hazretlerine bu ayeti kerimeyi teşehhütte okumayı vasiyet etmiş, tavsiye etmiştir. Nedir o ayeti kerime? Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme. Allah'ım bizleri, kalplerimizi hidayete ulaştıktan, erdirdikten sonra kalplerimizi çevirme. La tuzigh yani kaydırma. Ve heb lena min ledunke rahme, bize tarafından rahmet ver diye bu şekilde Ali İmran suresinin ilk sayfası, yani Ali İmran suresinin ilk sayfasının son ayetinin bir üstü. İnşallah bu ayeti kerime, okuduğum ayeti kerimeyi ezberleyelim ve teşehhütte Rabbenalardan sonra okuyalım. Gerçekten zamanımızda ehli sünnet itikadı, akidesi üzere kalmak gerçekten güç bir durumdur. Bunun için Allah'a çokça şükredelim. İtikadımızın sahih olduğu için, ehli sünnet akidesi üzere olduğumuz için çokça şükredelim. Allahümme erinel hakka hakkan ve tibauha ve erinel batile batilen feştinabuha ila şerefin nebiyyi ve alihi ve ashabihi ve meşayihinel Fatiha.